Merhaba, finansal okur yazarlık eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimimizde örneklerle paranın zaman değerini hesaplamayı, kolayca borç ödeme yöntemlerini, bazı finans piyasası terimlerinin anlamlarını, aktif ve pasif gelirin neler olabileceğini, hisse senedi ve yatırım konularını, temettü yatırım kavramının ne olduğunu, tahvil, bono ve eurobond'un ne olduğunu, gayrimenkul yatırımı hakkında bilgiyi, değerleme örneklerini, kısaca kripto paralar hakkında bilgiyi, piyasa değeri oranları hakkında bilgileri kısa ve öz şekilde işleyeceğiz. Umarız bu eğitim birçok kişiye faydalı olacaktır. Soru ve önerileriniz olursa bizlere yazabilirsiniz. İyi eğitimler. Paranın zaman değeri. Bugünün bir T L'si, yarının bir T L'sinden her zaman daha değerli olacaktır. Tüm paralar az da olsa mutlaka enflasyona uğrar. Enflasyon olduğu sürece paranın alım gücü azalır ve her zaman bugünkü para zaman geçtikçe daha değerli olarak kalır. Geçen yıl bin T L'ye yaptığınız bir alışverişi, bu yıl bin iki yüz T L'ye yapabiliyor olmanız bunun için en basit örnektir. Paranızın değerini korumak ve alım gücünü arttırmak için mutlaka enflasyon üzerinde getiri elde etmek zorundasınız. Paranın zaman değeri nasıl hesaplanır? Bugün mevcut paramızı harcamak yerine yatırıma ya da tasarrufa yönlendiriyor olabilirsiniz. Fakat önemli olan, bir yıl sonra yatırdığınız parayı geri aldığınızda bugünden az mal ve hizmet alıp almadığınızdır. Paranın zaman değeri güncel faiz oranı ile hesaplanır. Güncel faiz oranı yüzde kırk sekiz ise bugünkü on bin T L'nizin bir yıl sonraki değeri on dört bin sekiz yüz T L olacaktır. Eğer on bin T L'nizi hiçbir yere yatırmayıp elinizde tutmayı tercih ederseniz, paranızın alım gücünü azaltmış olacaksınız. Paranın bugünkü değerini hesaplamak için formülümüz şudur. Bugünkü değer eşittir paranın gelecekteki değeri bölü bir artı faiz oranının kendisiyle iki kez yıl ile çarpımıdır. İki yıl sonraki on beş bin T L'nin bugünkü değerini hesaplayacak olursak, faiz oranımız yüzde kırk olsun. Bugünkü değer eşittir on beş bin bölü bir artı sıfır nokta kırk faiz oranı eşittir bir nokta kırk çarpı bir nokta kırk. Sonuç olarak bugünkü değer eşittir yedi bin altı yüz elli üç nokta altı T L olacaktır. Basit bir örnek yapalım. İki sene sonra ödemeniz gereken yirmi bin T L'yi bugünden ödemek istiyorsunuz. Ne kadar ödeme yapacağımızı nasıl hesaplarız? Güncel faiz oranı yüzde kırk olsun. Bugünkü değer eşittir yirmi bin bölü bir artı sıfır nokta kırk sonucu süreyle iki kez çarpalım. Bugünkü değer eşittir on bin iki yüz dört nokta sıfır sekiz T L olacaktır.
Paranın gelecekteki değerini hesaplayalım. Gelecekteki değer eşittir bugünkü değer çarpı bir artı faiz oranı üssü dönem sayısı. Bugünkü değer otuz bin T L ise bu rakamın beş yıl sonraki değeri güncel faiz oranını yüzde kırk olarak alırsak ne olacaktır? Gelecekteki değer eşittir otuz bin çarpı bir artı sıfır nokta kırk üssü beş. Gelecekteki değer eşittir yüz altmış bir bin üç yüz kırk T L olarak hesaplanır. Buna da basit bir örnek yapalım. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında bir arkadaşınız sizden on bin T L borç para istedi diyelim. Güncel faiz oranını da faizler düşmüş ve yüzde on beş olmuş olsun varsayalım. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayında, yani tam iki yıl sonra on iki bin beş yüz T L ödeme yaparsa, siz kar mı ettiniz zarar mı? Nasıl hesaplarız? iki yıl sonra verdiğiniz on bin T L'nin güncel değeri on üç bin iki yüz yirmi beş T L olacaktır. Yani on iki bin beş yüz T L alırsanız yedi yüz yirmi beş T L zarar etmiş olursunuz. Kartopu borç ödeme yöntemi. Borçlarınızı küçükten büyüğe doğru sıralayın. En küçük borcu ödemeye başlayarak küçükten büyüğe doğru ödemeye devam edin. Bu yönteme göre borçlar küçükten büyüğe doğru sıralanarak ödendiğinde borç ödeme kapasitesi artmaktadır. Enflasyon kavramı. Enflasyon, fiyat genel düzeyinin sürekli ve belli oranda artış göstermesidir. İki tip enflasyon vardır. bir. Talep enflasyonu. iki. Arz enflasyonu. bir. Talep enflasyonu. Üretimin sınırlı kalıp tüketimin arttığı zamanlarda fiyatlarda artış görülür. Buna talep enflasyonu denir. Üretim aynı iken piyasada paranın bollaşması talep enflasyonunu oluşturan unsurlardan biridir. Buna en güzel örnek Merkez Bankası'nın para basmasıdır. iki. Arz enflasyonu. Üretimde kullanılan hammaddelerin ve üretimi etkileyecek girdilerin maliyetlerinin artmasıyla ortaya çıkan enflasyon türüdür. Üreticinin maliyetleri artarak karlılık oranları azaldığı için piyasaya daha az ürün sürer, bu yüzden fiyatlarda artış meydana gelir. Faiz ve faiz oranı kavramları. Faiz, birine ya da bir kuruma verilen para, borç karşılığında alınan paranın kullanım ya da kira bedeli olarak düşünebiliriz. Faiz oranı sabit bir oran değildir. Piyasanın gidişatı, enflasyon, risk ve para politikalarına göre değişiklik gösterir. Aktif ve pasif gelir nedir? Pasif gelir neden önemlidir? Aktif gelir, tüm dünyada en çok uygulanan, zamanınızı, emeğinizi, bilginizi kullanarak aktif olarak çalışarak elde ettiğiniz gelir modelidir. Çalışmazsanız gelir elde edemezsiniz. Çoğu iş kolu aktif gelire örnektir. Garson, muhasebeci, doktor, taksici ve bunun gibi.
Pasif gelir, belli bir süre yoğun çaba harcadıktan sonra minimum çaba ile size gelir getiren iş koludur. Pek yaygın bir yöntem değildir fakat herkesin mutlaka en az bir pasif gelir kaynağı olmalıdır. Eğer tatildeyken, uyurken ya da gezerken para kazanabiliyorsanız pasif gelir elde ediyorsunuz demektir. Bazı pasif gelir örnekleri. Hisse senedi ve tahvillerden elde edilen temettü ve faiz gelirleri. Gayrimenkul kira gelirleri. Patent ya da telif hakkı gelirleri. Dijital içeriklerden elde edilen gelirler. Neden pasif gelir? Zaman serbestliği sağlar. Siz tatildeyken bile para kazanmaya devam edebilirsiniz. Yoğun çalışmanın önüne geçer. Geçim kaygınızı azaltır. Hobilerinize zaman ayırmanızı sağlar. Ek gelir yaratacağı için yatırıma ayrı bir bütçe yaratmanızı sağlar. Hisse senedi nedir? Hisse senetleri, o şirkete ortaklığınızı belgeleyen değerli senetlerdir. Hisse senetlerini anonim şirketler ve komandit şirketler çıkartabilir. Peki şirketler neden hisse senedi çıkartır? İnsanlar neden hisse senedi satın alırlar? Şirketlerin çalışma sürelerinde sermaye ihtiyaçları oluşur. Bu sermaye ihtiyacının karşılanması için iki ayrı yöntem kullanılabilir. bir. Bankadan borç alabilirler. Bunun için yüksek faiz maliyetine katlanmak zorunda kalırlar. iki. Halka arz yapabilir. Halka açılarak şirket hisselerinin belli bir kısmını satışa çıkarabilirler. Hisse senedi fiyatı nasıl belirlenir? Basit ve anlaşılır bir örnek yapacak olursak, uzmanlar tarafından bir şirketin tüm gelirleri, varlıkları, yatırımları, sahip oldukları senetler incelenerek değerlemesi yapılır. Örnek şirketin beş yüz milyon T L değerlemeye sahip olduğunu varsayalım ve elli bin adet hissesi olduğunu düşünelim. Şirketin yüzde onunu halka arz edeceğini varsayalım. Bu hisse satışından şirket elli milyon T L'lik bir fon toplayacaktır. Bir adet hisse fiyatı eşittir on T L'ye karşılık gelecektir. Peki neden bu şirketin hisselerini almak isteyesiniz? Bildiğiniz, tanıdığınız ve takip ettiğiniz bir şirkettir. Yaptığı işlere güveniyor ve pazarda iyi işler yapacağına inanıyorsunuzdur. Bugünkü tasarruflarınızın gelecekte finansal özgürlük getireceğini biliyorsunuzdur. Şirketin finansal tablolarını inceliyor, gelecek proje ve hedeflerini inceleyip ileride daha fazla değerleneceğine inanıyorsunuzdur. Ve böyle bir şirketin ortağı olmak istemektesiniz.
Temettü nedir? En çok kullanılan ve bilinen adı kar payıdır. Temettü, şirket ortaklarının en temel ve en önemli haklarından biridir. Şirket bunu nakit veya hisse senedi olarak dağıtabilir. Şirketin yıllık net dönem kazancından vergiler, giderler vesaire düşüldükten sonra bu kazancın minimum yüzde yirmisinin dağıtılması gerekmektedir. Temettü hakkına nasıl sahip oluruz? Her şirketin kar payı dağıtım günü farklılık gösterebilir. Yılda birkaç defa ya da tek seferde temettü ödemesi yapılabilmektedir. Tek yapmanız gereken, temettü dağıtılacak tarihin sonuna kadar o hisse senedini elinizde tutmanızdır. Hisse senedini birkaç gün öncesinde dahi satın alsanız, o gün elinizde hisse var ise temettü hakkına sahip olursunuz. Temettüler yatırım hesaplarına otomatik olarak yatırılır. Tahvil, bono, eurobond nedir? Tahvil, bir yıldan uzun vadeli borçlanma aracıdır. Bono, bir yıldan kısa süreli borçlanma aracıdır. Devlet ya da kurumlar tarafından çıkartılır. Amaç, devlete ya da kuruma krediden daha ucuza finansman sağlamaktır. Eurobond nedir? Dış borçlanma aracıdır. Vadesi genellikle beş ile otuz yıl arasıdır. Yatırımlarını uzun vadede dolar ya da euro olarak değerlendirmek isteyenlere hitap eder. Bankaların dövize verdiği faizlerin çok daha üstünde getiri sağlar. Belli periyotlarla sabit kupon ödemeleri yapılır. Gayrimenkul dendiğinde aklımıza ev, dükkan, arsa ya da arazi gelir. Ülkemizde altından sonra en yaygın olan yatırım araçlarındandır. Yatırım olarak bir ev aldınız diyelim, bu evin değerlendirmesini nasıl yaparız? Öncelikle aldığınız evin yerine göre kira çarpanını bilmeniz gerekir. Örneğin İstanbul'da aldığınız bir evin iki yüz elli ay, yani yirmi nokta sekiz yıl olsun. Yapılan değerleme sonrası kira çarpanı yüz seksenden az ise o ev avantajlıdır. Kira çarpanı iki yüz ile iki yüz yirmi arası çıkarsa normal. Kira çarpanı iki yüz yirmi ve üstü ise avantajlı değil ve pahalı bir ev demektir. Kira çarpanının satın alırken olabildiğince düşük, kiralarken ise yüksek çıkması avantajlıdır. Şimdi örnek bir ev değerlemesi yapalım. Bu iki hesaplamada fiyatı bir milyon T L olan evin kira çarpanı iki yüz seksen beş nokta yedi ay ile yüksek çıkmıştır. Fiyatı beş yüz elli bin T L olan evin kira çarpanı iki yüz yirmi ile uygun çıkmıştır.
Kripto para nedir? Kripto paralar dijital para birimleridir. Sanal para değildir. Kripto para birimi, işlemleri doğrulamak için banka kullanmayan bir dijital ödeme sistemidir. Herhangi bir konumdaki herhangi bir kişinin ödeme gönderip alabilmesine olanak tanıyan bir eşler arası sistemdir. Kripto ödemeler, gerçek dünyada taşınan ve el değiştiren fiziksel para yerine yalnızca bir çevrimiçi veri tabanında belirli işlemleri tanımlayan dijital girişler olarak var olur. Kripto para birimi fonlarını aktardığınızda işlemler kamuya açık bir kayıt defterine kaydedilir. Kripto paralar dijital cüzdanlarda saklanır. Kripto para birimleri, coin üreten karmaşık matematiksel problemleri çözmek için bilgisayar gücünü kullanmayı içeren madencilik adı verilen bir süreçle oluşturulur. Kullanıcılar ayrıca aracı kurumlardan para birimleri satın alabilir, ardından bunları kriptografik cüzdanlar kullanarak saklayabilir ve harcayabilir. Mart iki bin yirmi üç tarihinde CoinMarket'e kayıtlı yirmi iki binden fazla kripto para vardı. Bu sayı iki bin yirmi dört yılında çok daha artmış ve kripto paraların toplam değeri bir trilyon doları geçmiştir. En çok bilinen kripto paralar Bitcoin, Ethereum, Litecoin, X R P olarak sayılabilir. Bazı finans piyasası terimleri şunlardır. Devalüasyon, ülkenin resmi para biriminin diğer ülke dövizleri karşısında değer kaybettirilmesidir. Bu vesileyle ihracat artarken ithalat azalacaktır. Revalüasyon, devalüasyonun tam tersidir, ülkenin parasının döviz birimlere karşı değer kazandırılmasıdır. Bu vesileyle ithalat yapmak kolaylaşır, ihracat yapmak ise zorlaşacaktır. Cari açık, bir ülkenin ithal ettiği ürünlerin ihraç ettiğin ürünlerden fazla olması durumudur. Eğer ithal edilen ürün ve hizmetlere ihraç ettiğimizden daha fazla para veriyorsak, cari açık veriyoruzdur. Tam tersi oluyorsa cari fazla vermiş oluruz. Ayı piyasası. Tüm piyasanın karamsar olduğu ve piyasanın genelinde gözlemlenen düşüş hareketlerine verilen genel isimdir. Anlık düşüşlerden ziyade uzun süre düşüşleri ve düşüşlerin devam edeceğini ifade ederken kullanılır. Ayı tuzağı. Yükselen piyasalarda anlık gerçekleşen düşüşlerle insanları düşüşe inandırarak ellerindeki araçları satmalarının sağlanması durumuna denir. Boğa piyasası. Fiyatlar genel düzeylerinin artış gösterdiği ve bu artışın devam edeceğini gösterir. Boğa tuzağı. Ayı piyasası hakimken, fiyatların düşerken arada yükselerek yatırımcıya piyasanın yükseleceğine inandırılıp yatırım yapması sağlanır ve düşüşler devam eder.
Deflasyon, deflasyon ya da para kısıtlaması genel olarak piyasada fiyatların belirli bir zaman aralığında sürekli düşüş göstermesi durumudur. Enflasyonun tersidir. Dezenflasyon, fiyat artış hızının azalması anlamına gelmektedir. Yüksek enflasyondan düşük enflasyona geçiş sırasında yaşanan düşen enflasyon sürecini ifade etmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler.